İsmim Mert Demir. beş yıldır internet üzerinden satış yapmaktayım. Kendi firmamın kurucusuyum. Aynı zamanda işletmemle beraber İstanbul Üniversitesi Veteriner Laborant Teknikerliği olarak açıktan okumaktayım.
Buradaki çalışmalarımızı biraz detaylandırarak aktarır mısınız?
Tabii ki. seksen bir ilimize ulaşmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizin ayağına kadar hizmet sağlıyoruz. Müşteriler bizden sipariş verdikten bir saat sonra ürünü hazırlayıp kargoya teslim ediyoruz. Bu süreç zor bir süreç tabii ki. Biz de elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz.
Sadece Türkiye genelinde değil, yurt dışında da çok aktif satışlarınız bulunmakta. Orada daha çok hangi ürünlerin talebi var sizler için?
Orada kendi tescilli beş markamızı satmaya çalışıyoruz. Kendimiz oluşturduğumuz ve yüz elli dört tane ürün çeşidi bulunan kendi markalarımızı oralarda da satmaya çalışıyoruz.
Kendi markanızı üretici firma olduğundan dolayı Türkiye genelinde hem pet shoplara toplu olarak gönderim sağlıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Oradaki koordinasyonu biraz anlatabilir misiniz? Kendi bünyenizde kaç markanız bulunmakta?
Tabii ki.
Yine aynı şekilde günlük olarak mı gönderim sağlıyorsunuz?
beş tane tescilli markamız var bizim. Ee, bunların üretimini, teminini kendimiz tedarik edip hem pet shop firmalarına hem müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Ee, kendimiz ürettiğimiz için müşterilerimize kar marjını düşük tutup daha uygun maliyetlerle sunmaya çalışıyoruz. Çünkü arada tedarikçi firmalar olmadığı için müşterilerimize daha uygun teslim etmiş oluyoruz ürünleri.